Çok sağ ol Deniz. Çok güzel bir baloydu.
Rica ederim. Eğlendinizse...
Harikaydı.
Hangisi? Halit mi, balo mu?
İkisi de. Sizin hastanede çalışıyor değil mi?
Evet ama yakında Amerika'ya gidecek.
Ben gitmeden hemen yakalamalıyım onu.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sakın espri yapma.
<laughs> Yapmayacaktım ki.
<laughs> Sinirim bozuldu. <laughs> 2 dakika romantik olamazsın değil mi?
Ben şimdi şey etmedim ki ya.
İyi akşamlar Deniz.
Hiç sanmıyorum.
Ay ne yakışıklı değil mi?
Her şey demek değil.
Üstelik doktor.
Hiç önemi yok.
Çok da ince ruhlu.
Heh, buldun.
Aa, evet öyle. Aynen öyle bakıyor.
Boş boş bakıyor, sonra da gülüyor.
Kim ayol?
Deniz!
Ben Halit'ten söz ediyorum. ICQ numarasını verdi. Bu akşam chatleşeceğiz. İstersen duş sıramı alabilirsin.
Hayır, önce bunalıma gireceğim.
Rüya ile işi olan acele etsin, birazdan bunalıma girecek.
Ay dur dur bekle girmesin. Yarınki tören için kolyesini isteyecektim. Rüya dur bekle.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. <laughs>
Aa, bu ne bu?
Bu maydanoz, bu marul, şu lahana, masanın oradakiler de sivri biber.
Çıldırdın mı sen? Bilgisayarı nasıl kullanacağım?
Lahanalara basmadan geç.
Bu işi bu odada yapamazsın.
Nedenmiş?
Aa, bilgisayar odasında sebze tarlası. Allah'ım inanamıyorum. Yakışıyor mu?
Evet, artık ziraat da bilimsel yapılıyor.